Lan senin ne işin var burada? Ne yüzle geliyorsun hala bu eve?
Sana gelmedim, merak etme.
Bana bak, bir mazeret bul, çek git buradan. Bir daha da adımını atma bu eve.
Sarp, sen misin oğlum?
Benim anne.
İyi. Tam zamanında geldin. Yemek hazır. Hadi girin içeri. Girin.
Abi hoş geldin. Nasılsın?
İyidir Barış, senden ne haber? Hatadan dönüldü, evimize geldik çok şükür.
Mert de aynı şeyi düşünüyordu değil mi Mert?
Evet Füsun teyze.
Ha, hatanı kabul ediyorsun yani.
Bir yanlış anlaşılma oldu. En az senin kadar mutluyum masum olmana.
Harbi mi ya?
Hı hı.
Melek yenge de ev bakıyormuş. Buralara taşınacakmış.
Buralara mı?
Buralara mı dedim Barış? Uygun bir yerler bakıyorum işte. Yeni bir hayat kurmak için bir yerden başlamak lazım.
Melek en doğrusunu yapıyor. Darısı senin başına Sarp.
O da aslında içinde bulunduğu hayattan mutlu değil. Bana söylediğin şey doğruydu Sarp. İyi insan olmakla ilgili.
Senin için de çok geç değil Sarp.
Bence de.
Bir bu eksikti.
Neymiş o?
Ne olacak, birdiniz iki oldunuz işte Melek.
Ben Eylem'e bakayım.
Ben de bir telefonumu alayım.
Anacığım.
Uzak dur şu heriften.
Sakin ol, ne yapıyorsun? Alıp veremediğin ne Sarp'tan?
Sen o herifin ne yaptığını biliyor musun?
Polisi o öldürmemiş işte.
Lan öldürmedi, onu biliyoruz. Coşkun'a ne oldu biliyor musun?
Ölmüş biliyorum. Çok üzüldüm senin için. Konuşamadık da bir türlü bu konuyu.
Konuşalım o zaman Melek. Sarp sana Coşkun'u öldürdüğünü söyledi mi?
Anladın mı şimdi neden nefret ettiğimi?
Sen gelsene benimle mutfağa biraz.
Sarp. Seninle konuşabilir miyiz?
Tabii.
Ne konuşuyordunuz Melek'le?
Hiç.
Yalan söyleme bana Mert. Duydum.
Gerçeği biliyorum Sarp. Niye bana yalan söyledin? Neden öldürdün Coşkun'u?
Anlat bakalım kimden nefret ediyormuşsun sen?
Kimden mi nefret ediyormuşum? Kebapçı Celal'den nefret ediyorum Eylem. Melek ondan kopuyor. Onun bildikleri Celal'i ömür boyu hapse tıkmaya yeter. Onun için konuşuyordum. İkna etmeye çalışıyordum.
Bu mu yani? Polis işi yine.
Allah Allah. Başka ne olabilir ya? Ha. Sen beni kıskanıyor musun biraz?
Üf, saçmalama. Niye kıskanacakmışım seni? Gel yardım et bana hadi.
Bildiğin gibi değil Melek. Şimdi burası yeri değil, sonra konuşalım.
Söyleyeceğim bir şey varsa şimdi söyle.
Söyleyeceğim şeyler canını sıkabilir. Bana biraz zaman ver.
Adamı öldürdün Sarp. Daha ne zaman diyorsun?
Melek, ben kimseyi öldürmedim. Önce bunu bil. Devamını da yarın konuşuruz. Ne merak ediyorsan öğreneceksin.
40 yılda bir evde bu kadar insan var. Herkes köşelere kaçışmış. Gelsenize içeri.
Ama ayıp olmuyor mu Füsun abla ya? Ben neciyim şimdi burada?
Geldik anne.
Hadi oturun. Afiyet olsun.
Ya her şey çok güzel görünmüyor mu?
Hepimizin bir arada olması çok güzel. Bunu sık sık yapalım, olur mu?
Olur tabii Füsun teyzem. Sen çağırırsın da ben gelmez miyim?
Geliriz tabii anne. Ama bana sorarsan bu tür toplantıları aile içinde yapalım. Yabancıları karıştırmayalım.
Beni mi kastettin birader? Yabancı diyerek.
Olur mu öyle şey Mert? Sen yanlış anladın.
Seni kastettim birader. Bırak yanlış anlasın anne. Herif yanlış anlamada bir numara. Az daha yakıyordu beni. Hem niye bu kadar çok evimize girip çıkıyor bu? Bu görev aşkıyla yanan polis arkadaşımız bir an olsun benim peşimi bırakmıyor. O da yetmezmiş gibi bir de annemin evinde sıkıştırıyor beni. Sonra da Füsun teyze, Füsun teyze pardon Füsun teyze diye ağlıyor. Özür dileyecekse önce benden özür dileyecek.
Müsaadenizle.
Müsaade senin. Uza. Eylem otur.
Ben giderim Eylem. Bir dakika ya. Ben senden mi özür dileyeceğim?
Aynen.
Kirli işler yapan bir mafya elemanından. Öyle mi? Çok beklersin.
Ne versene Barış.
Haklısın oğlum ama çok üzerine gitti.
Az bile yaptım anne. Kapatalım bu konuyu, afiyet olsun.